Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. İkizler Burcu'na özel olacak açılımımız. Şu an enerjili. Evet. Niyetleri tutun. Tabii ki yükseleniniz, ay burcunuz, güneş burcunuz ikizler olabilir, dinleyebilirsiniz. Bakalım. Şimdi dışında bir kocaman fil hortumu çıktı. Şimdi fil hortumunu buraya bırakmış, kendi başka yere gitmek üzere hareketlenmiş. Şimdi bilindik yerlerden bir kopma isteğin olabilir veya bilindik tanıdık yerlerden zorunlu kopma halin olabilir. Burada bir şeylerinizi bırakıp gitmek zorunda kalacağınız bir hafta olabilir ama hani bu birazcık can sıkabilir ama yani senin gideceğin yerde de kazanımlarının artacağını söyleyelim. Ya da bir şeye mecbur bırakılacak olabilirsin, mecbur olabilirsin. Ama o mecburiyetlerden doğan yeni güzel bir dönem var. Bir şeylere canım böyle çok sıkıldıysa o sıkkınlık geçecek. Tekrardan o hani bir dönüş var şuradan, sanki onun ayak izleri gibi yavaş yavaş tekrardan aynı yere, aynı düzene, aynı pozisyonuna geçme halin mümkün olarak çıktı. Evet, şöyle bir bakalım. Güzel bir anahtarım var, kalp şeklinde ama duygusal bir birliktelik yaşanacak olabilir. Aşk olan, bir aşkla alakalı olan bir durumun, gönülden gönüle bir bağ gibi, birine duyduğun aşk, ilgi, karşılık görecek gibi ama bir kirpi görüntüsü de hemen yanı başında çıktı. C, V, Y, A, I ya da Ü harfine benziyor. K harfi de var. Bu kirpinin içerisinde. Şimdi bu ilişki size birazcık hani diken üstünde duruyor gibisiniz. Bu ilişkide belki ilerleyememek, işi ileri götürememek, ne olduğunuzu bilememek yani vesaire. Böyle bir endişe, kaygı da yapıyor olabilirsiniz ama onların yersiz olduğunu göreceksin. O kilit, o anahtar güvenebileceğin bir insanla samimiyetinin artacağını söylüyor. Ya hani şöyle bir şey var. Duygusal anlamda değilse olayın beni dinlerken bu kalbine göre olan bir şeyin sana doğru yakınlaşması. Şimdi anahtar olarak çıktığı için bir mal mülk sahibi olmak, ev almak, araba almak vesaire. Bunlar söz konusu olabilir. Bunları alabileceğiniz. Yani tam da gönlüme göre oldu. Yani beklemiş bir süre bir şeyler için didinmiş olarak çıktın. Çünkü hortumunu bile hani buraya bırakan fil yani her şeyi göze alıp başka yöne doğru gidiyor. Demek ki bir süre sonra bunu diyecek olabilirsin. Yani evet geç oldu ama hani güç de olsa bile gönlüme göre oldu diyeceksin. İyi ki de böyle oldu diyeceksin. Şimdi içinde öyle bir şey yatıyor ki aslan yatıyor diyemeyeceğim. Ayı var içinizde. Bir ayı. Ayı görüntüsü var. Şimdi bu ayı Ayağa kalkmış pozisyonda. Kocaman elinde bir sepet gibi bir şey var. Her şeyi doldurmuş. Ayı güç, makam, mevki, saltanattır. Yükselmedir. Yani sen makam mevkice yükselmek mi istiyorsun? Kariyerinde olumlu değişiklikler mi istiyorsun? Ya da iş hayatında. Yani kalpte saklı bir şey var. Yani herkes A, mesela A ve B olarak düşünün. A harfine önem verirken siz B harfine önem veriyorsunuz. Yani diğer kişilerden ayıran çok önemli bir nokta var size. Yani bilinmeyen bir şeye ya da çok önem verilmeyen bir şeye kendini kaptırmış olabilirsin. Kalbini kaptırmış olabilirsin. Ama yani çok seni sıkıntıya sokmayacak bir şey gibi. Dediğimiz gibi güç anlamını taşıyor, devlet anlamını taşıyor, saygı anlamını taşıyor ve finansal büyüme var. Koruma var bir de burada. Yani korunacaksın. Ya da o değer verdiğin şeyler her neyse burada koruma altına alacaksın. Tabii yine böyle kalbinde babası olanlar olabilir. Çünkü ayı baba demek, iyi niyetli büyük bir insan demek belki. İşte burada o tarz bir insanın kalbinizde olması söz konusu. Güzel çıktı. Belki bir anne bir baba ama direkt ayı görüntüsü çıktığı için bir babaya yorulur burası. Kemikleşen bir kadro var gibi görebiliyor musunuz? Üst üste herkes böyle bir kenetlenmiş. Özellikle bu aralar içerisinde, bu zamanlar içerisinde bir kenetlenme, bir bağ kurma, bir yardım alma, bazı işlerinizin kolay halledilmesi var. Bunu da söyleyelim. Her taraf aydınlık, mis gibi tertemiz. Bir şurada doluluğunuz var. O da işte hani güçlü yapılardan bahsedebiliriz orada. Haydi süzdürdüm bakalım. Niyetler tutulsun. Akışın güzel. Birincisi böyle kendiliğinden şakkadanak geldi. İkincisi de böyle bir oluşum sürecinde gibi. Bir toparlanış sürecinde gibi ama sana hep aynı yerden geliyor gibi. Yani işte başka bir kişi arıyorsundur, başka bir şey arıyorsundur olayın için. Belki duygusal, belki maddesel hayatın için ama hep aynı kişi, aynı gündem var gibi. Farklı sonuçlar gelecek olabilir ama aynı kişiyle ya da aynı durumdan farklı bir sonuç alacak olabilirsiniz. Bu da işinize yarayacak, mutlu olacaksınız gibi. Şimdi kalpte tuttuğum bir şey gitgide büyümüş. Yani nereye gitsen, evet gidiyorsun ama şimdi dışında bir kalp var. Karın bölgeniz, hem karın hem mide hem kalp, göğüs bölgenizde şikayetleriniz olabilir. 3 bölge olarak çıktı. Ama işte kalpte tutulan Bir durum var, bir kişi, bir yer, sana ait özel bir alan gibi. Böyle alt taraflara indiğimiz zaman da yani böyle bir mahrum olduğunuz, mahrum bırakıldığınız ya da işte kısıtlı bir enerji, kısıtlı, o kısıtlılıktan, o bağlılıktan kurtulamama olabilir. Kısırlık olabilir yine. Böyle bir şeyler söz konusu. Bebek bekliyor olabilirsiniz. Ama burada bir açılış var. Kalple başlıyor bu. Bunu söyleyelim. Yani önce şu kalbinden bakın öyle güzel bağlar, şeyler çıkmış ki damarlar sanki. Burada şifaya da yoracağım. Aynı zamanda kalple başlıyor olayınız. İşte bir çatı altında görüşmek istiyorum. Evimi yuvamı kurtarmak istiyorum. Eski eşimle birleşmek istiyorum. Veya ev almak istiyorum. Çoğaltıyorum. Ya da çocuklarımın yanımda olmasını istiyorum vesaire. Burada o gönüldeki şey dışarı çıkmış. Evet, burada güzel bir enerji de yansımış kalbe. Sonra işte mide bölgesindeki durumlar. Sonra karın bölgesindeki o işte mahrum bırakıldığınız her neyse. Ya da o kısıtlı enerjiden çıkıyorsun. Çok güzel. Evet, gelgitlerin olabilir. Ama o gelgitlerden çıkıyorsun sevgili ikizler. Yani halen bir şeye karar vermişsin. O yolda ilerliyorsun ama halen yani yapmaya da bilirim ya da vazgeçebilirim enerjisi var. Ondan çıkarsan senin hayrına olacak inşallah. Yani bu sadece seni yorar.
Eril dişil de çekiyorum hemen. Evet. Şimdi kalpte böyle çatışmalar olabilir, ilişki hayatınızda bazı düzensizlikler olabilir. Bir kılıç üçlüsü geldi. Seni üzen, yoran bir kişinin enerjisi olabilir. Şüpheler olabilir. Çoğaltıyoruz şu an karta göre. Uykusuz bırakan şeyler var seni. Düşünsel olarak yoran bir hayat var seni. Birazcık hani bazı şeylere maruz kalmış olabilirsin. Yani bu dedikodunun, iftiranın vesaire böyle şeylerin kartı. Kafana çok taktığın şeyler olabilir bunlar değilse bile. Duygusal dünyanda mutlu olmayabilirsin ama bu çatışmalar son buluyor. Kalbinizin bir anahtarının kalpli şekilde olduğunu, karşısında bir kirpinin olduğunu söyledik hatırlıyorsanız. Yani bazı şeyler özellikle güçsüzleşecek. O sana çok acı veren, sıkıntı veren, mutsuz eden şeyler gerinde kalıyor. Bakış açısı değişikliğine gidiyorsun. Yani bakış açını değiştiriyorsun diyelim kısacası. Böylece daha az seviyede üzüntü ve mutsuzluk yaşıyorsun. Ve değiştirmen gereken şeyler var. Sizden marjinal değişiklikler geliyor. Yani uzun zamandan beri yapmak isteyip yapamadığın bir takım şeyler. Evet, burada bunların gelmesi senin hayatına da tazelik, canlılık getiriyor. Eli bol bir insan olarak çıktın sevgili ikizler. Hep dağıtıyorsun, hep veriyorsun. Azsa az, çoksa çok. Esirgemediğin şeyler var. Çevrenden, yardıma ihtiyacı olanlardan vermeye başlamışsın zaten. Karşılık olarak da sana geliyor. Aynısından bir tane, hatta bir tane daha tılsımlar geliyor.
Kısmetler geliyor. Balıklara bakar mısınız? Şahane geldi. Kısmetleriniz coşmuş durumda desem yeridir. Bazı yardımlarla da sıkıntılarından inşallah kurtuluyorsun. Doğru insanlarla doğru yerde karşılaşmamış olabilirsin. Bir takım insanlar hayatında sorunlar yaratmış olabilir. Güvenini boşa çıkarmış olabilirler. Ama bu senin hatan değil. Sonrasında değişen dönüşen bir şey var. Bakın o kadar güzel ki. İlkbahar tazeliğinde yeni duygular, durumlar, bazı şeylerin düzelmesi var. Evet, psikolojik olarak da böyle bir şeyi halletmeye, toparlamaya, işte psikolojimi düzeltmeye çalışıyorum. Mental anlamda kendimi iyi hissetmeye çalışıyorum diyorsan, evet, yükselteceksin kendini. Ve zaten ruh eşi geldi. Bağlantı güzel. Yine ev gibisi yok. Ev alıp satacak olabilirsiniz. Bir şeyin sahibi olacak gibisiniz. Ama kısmetler dediğimiz gibi bakar mısınız ne kadar güzel. Hem de bu kısmetler sizi coşturacak. Sizi de coşturacak. Çünkü harekete geçirecek aldıktan sonra o parasal bir şeyi, o haberi, o durumu. Yeni bir şey de olabilir. Yeni bir başlangıç. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Şimdi zaten bu insanı birazcık fazlasıyla hatta bırakmış gibisin. Yani yalnız kalmaya ihtiyacı olan sen de olabilirsin, o da olabilir. Zaten şu yansıttığı enerjiyi ilişkide devam ettirdiği sürece ilişki daha toksik hale gelebilir. Bunun bilincinde olarak hani zor ama acı ama belki bir şeyi gerçekleştireceksin. Bu da biraz birbirinizden belki uzak durma. Birazcık ilişkiye nefes aldırma. Ama o ilişkiden çıkarılması gereken bölüm her neyse, yani güvensizlik mi, sadakatsizlik mi, yoksa bu insanın merhametsiz bir tavrına denk gelmişsiniz zaten. Ya da bir takım işte cimri davrandığı konular var. Bunlar mı? Bunlar temizleniyor. Maskesini bir kere çıkarıyor. Öyle kabul etmiyorsun zaten. Ve atlı, bakın çok güzel, yakın zamanı içerir. İyi haber, hareket etmek, yeni biriyle tanışmak ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Bu insanla yeni bir adım atmak, yeni bir duruma, yani o ilişkiye yeni bir boyut kazandırmak gibi düşünün. Böyle bir şey geldi. Evet sevgili İkizler Burcu, senin için yorumumuzu yaptık. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Şimdilik yorumunuzu yaptık. Bu şekilde bir görüntü, benden böyle bir yorum aldı. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Sağlıklı, mutlu, keyifli, başarılı kalın. Hoşça kalın.